Kefil. Yazan Fahri İşlek. Seslendiren Başar Uğur.
Evliydi. İki çocuğu vardı. Sanmıyordu hayatın basamaklarını beş beş atlayacağını. Zaten o kadar basamak bile yoktu. Hep mücadeleydi geride kalan. Puslu geçmişi görmesine yetiyordu bundan sonraki yaşamını. Öyle ya, neden bir anda hayatı değişsin, bolluk içinde kulaç atsın ki? Bundan önce nasıl yaşadıysa bundan sonra da aynı olma ihtimalinden kaçamazdı. Şimdilerde karısına ve çocuklarına belli etmemeye çalışıyor, düşünceleriyle baş başa arayışlar içinde geçiriyordu zamanı. Hiç bu kadar uzun süre işsiz kalmamış, hiç bu kadar da umutsuz olmamıştı. Tüm arkadaşlarına haber gönderdi. Gazete ilanlarıyla Adana Dört Yol Meydanı'ndaki Fuat abinin çay ocağında aşk yaşıyordu her gün. 50 kuruş çaya bir iş bulma ihtimali daha hesaplıydı. Bazen bir arkadaşı var mı diye bakınır. Tanıdık biri yoksa Çakmak Caddesi'nin kalabalığında bir süre gezinir. Tekrar gelir, çay ocağını gizliden dikizler, bir tanış gelmişse yanaşır yanlarına otururdu. Çay ocağına sonradan geldiği için genelde misafir çayı içer, tabiri caizse arkadaşa yıkılmak denir, İş ilanlarını da rahatça kolaçan ederdi. Bir ara yan masadaki sohbete takıldı. Yere yakın taburelerde oturmuş, düzgün kıyafetli, eli yüzü temiz dört kişiden biri bir şeyler anlatıyor, diğerleri de kulakları dikmiş heyecanla anlatılanları dinliyordu. Bazen de sessizliğin ardından hep birden kahkahalara boğuluyorlardı. Niye bu kadar gülüyorlar bunlar diye düşünürken konuşulanları da anlamaya çalışıyordu. Konu şöyleymiş. Hemşehrimiz bir yazar varmış. Adı da Turan Altuntaş'mış. O dönemlerde babası yokluktan Turan Altuntaş'ı Adana'nın Düziçi ilçesinde devlet bursuyla eğitim veren köy enstitüsüne kaydını yaptırmaya karar vermiş. Başvuru için gittiğinde babasından kefil istenmiş. Baba günlerce o ağa senin, bu para babası benim, kapı kapı kefillik istediyse de başaramamış. Günler geçmiş, kayıtların son günleri yaklaşmış ama hala ortada kefil mefil yok. Baba oğlunun elinden tutmuş bir hışımla tekrar okula gitmiş. Efendi, efendi o oğlumun kaydını yaptıracaksın. Tamam efendim yapalım, kızmayın. Buyurun oturun. Kefili ayarladınız mı? Bir an dili takılan baba ne diyeceğini şaşırmış ve aklına zekice gelen ilk cevabı yapıştırıvermiş kayıt memurun alnının çatına. Ayarladım. Ayarlamaz mıyım? Kim? Büyük saat. Ya emmi dalga geçme. Ne dalgası? 600 senedir orada duruyor. Bir 600 sene daha garantisi var. Hiçbir yere kaçamaz, bundan daha sağlam kefil mi olur?
Misafir kulaklarıyla duydukları yüzüne tebessümler serperken kısa da olsa mutsuzluğundan sıyrıldı. Gerçekten zeki adammış, helal olsun dedi içinden. Gazetenin iş ilanı bölümlerine tekrar göz gezdirmeye başladı. Bir an evvel iş bulmalıydı, bulmalıydı da herkes ya bayan eleman arıyor ya da 33 yaşını aşmamış erkek. Ne bayandı ne de 33 yaşını geçmemiş. Umutsuzluğu kemiğe dayanmıştı. Ya sabır, bankamı soyalım mı illa diye söylendi kendi kendine. Onca saattir çay ocağında iş ilanlarına bakarken sadece bir çay içtiğinin farkındaydı Fuat abi. Çırağa seslendi. Al şunu köşede oturana ver. Fuat abimin ikramı dersin diye bir bardak tavşan kanı çay gönderdi. Çayını keyifle yudumlarken telefonu çaldı. Arayan lise arkadaşı İsmet'ti. İsmet bir iş bulduğunu, acilen toptancılar sitesine gelmesini söyledi. Cebinde sadece eve dönmek için dolmuş parası vardı. Toptancılar sitesi evinin tam tersi istikamette. Gidip gelmesi 4 dolmuş parası demekti. Fuat abiye yanaştı. Ya Fuat abi, herhalde bir iş buldum. Görüşmeye çağırdılar. Bana dolmuş parası verir misin? Yarın geri veririm, söz abi. Çaycı Fuat abi günlerdir çay ocağında saatlerce bekleyip sadece bir çaya bütün gazeteleri didik didik eden adamın durumunun farkındaydı. Bir de yarın geri veririm hem de söz abi demiyor mu? <laughs> Neyin sözünü veriyorsun diye bıyık altından tebessüm ederek cebinden birkaç gün idare edebileceği kadar para verdi. Al şu parayı, yarın da verme. Diğer günlerde benden olsun. İnşallah işi kaparsın. Sağ ol Fuat abi, bu iyiliğini unutmayacağım diyerek koşar adım soluğu görüşme yapacağı firmada aldı. Görüşme odasına avuç içleri terlemiş, zangır zangır titreyerek girdi. Karşısında 5 kişiden oluşan kurul vardı. Kurul resmen müdürler ordusuydu. Sorular soruldu, cevaplar verildi, maaş dendi, ne söylenirse kabul etti. Senet imzalayacaksın denildi, tamam efendim dedi. Yeter ki bir işe başlasındı. İçlerinden biri, her şey tamam, bir sıkıntı yok. Sen aradığımız adamsın. Tek bir şey kaldı, o da devlet memurunu kefil. Kefil sözünü duyunca ayaklarının bağı çözüldü. Ne diyor bu adam diye söylendi içinden. Öyle ya, nereden bulurdu kefili? Hem de devlet memuru. Bir devlet memuru aklını mı yemişti gelip kendisine kefil olsundu? Hem de kimsenin kimseye güvenmediği şu ortamda. Ama efendim, devlet memuruna ne gerek var? Zaten senet imzalıyorum ya. Maalesef, maalesef şirket kuralları böyle. Eğer bir kefil ayarlayamayacaksan başka adaylarla görüşelim.
Sesi kısıldı. Cevap verecek gücü kalmadı. Bu kadar kolaydı müdür ordusu için. Olmadı alternatif hemen hazırdı. Oysa 6 ay sonunda bir iş yakalamıştı. Bu kadar ucuz harcanmamalıydı umudu. İsyan etti içinden, her şeyden vazgeçti bir an. Bu işte olmazsa olmasındı. Evdeki çocuklarının hakkının yendiğini düşündükçe öfkesi iyice belirdi. Toparladı kendini. Başını biraz yukarı kaldırıp göğsünü hafiften ileriye çıkarıp sesini <clears throat> akort yaptı ve sessizliğin arasında tok bir sesle "Siz Turan Altuntaş'ı tanıyor musunuz?" dedi kendinden emin bir şekilde. "Hemşehrimiz iyi bir yazardır." Birbirlerine baktılar, tanıyan yoktu. Kendisinin de sadece kulak misafiri olup çay ocağında tesadüfen öğrendiği konuydu. Ama tam sırasıydı ve lafı gediğine koymalıydı. "Bak, bir de müdür olmuşsunuz. Birazcık kitap okusanız tanırdınız," diye böbürlenerek aşağıladı. "Bakın size bir şey anlatayım. Onun babası bir gün," diye başladı o çay ocağındaki kefil öyküsüne. Anlattı uzun uzun. Pür dikkat dinledi müdür ordusu. Konuyu öyle bir bağladı ki karşısında genel kurmay olsa esirgemeyecekti. "Büyük saatin şu an kefilliği var. Elimde kala kala taş köprü kaldı. Büyük saatten daha güvenilir. Dünyanın en eski ve hala kullanılan köprüsüdür kendisi. İsterseniz onu da ben size kefil vereyim." Sus pus oldu ortam. Çıt ses yok. Müdürler ordusu birbirlerine göz göze gelip biraz tebessümle bakarken aslında hakaret yediklerinin farkına çoktan varmışlardı bile. Gözleri dolu kalktı masadan. Hayalleri bir kez daha yıkılmıştı. Söylene söylene çıktı kapıdan. Onurlu bir emekçi kadar vicdan sahibi olamadılar. Ne olurdu? Devletin memuru da kefil olmayı versin de.